Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin Hazretlerine diyorlar ki, efendim yani rabıta nedir? Rabıta mürşid-i kamilin istense de talebenin gönlünden çıkartılamamış halidir. Bir sevgi bağına dönüşmesidir diyor. Ya değilse özellikle düşünmek değildir diyor yani. Neymiş? Sen istesen de aklından çıkartamayacağın bir sevgi bağına dönüşene, dönüşmesine rabıta denir. Bu gerçek hak ve hakikat mürşid-i kamilin, hocanın, önderin, imamın halidir. Gerçek rabıta, hak ve hakikat rabıta neymiş? Mürşit görüldüğünde mükmin odur ki diyor, görüldüğünde Allah hatıra gelir. O görülen şahıs gönülde Rabbi Zülcelal Hazretlerinin bir anne sevgisi, bir baba sevgisi gibi, bir yar, bir aşk, bir sevgili gibi akıldan çıkartılamayışı gibidir. Yani bir insanı aklınızdan çıkartamıyorsunuz. Sevgi bağına dönüşmesidir diyor yani. Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin Hazretlerine diyorlar ki, efendim yani rabıta nedir? Rabıta mürşid-i kamilin istense de talebenin gönlünden çıkartılamamış halidir. Bir sevgi bağına dönüşmesidir diyor. Ya değilse özellikle düşünmek değildir diyor yani. Neymiş? Sen istesen de aklından çıkartamayacağın bir sevgi bağına dönüşene, dönüşmesine rabıta denir. Bu gerçek hak ve hakikat mürşid-i kamilin, hocanın, önderin, imamın halidir. Gerçek rabıta, hak ve hakikat rabıta neymiş? Mürşit görüldüğünde mükmin odur ki diyor, görüldüğünde Allah hatıra gelir. O görülen şahıs gönülde Rabbi Zülcelal